Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile beraberiz. Bu videoda YouTube'da güncel olarak abone hilesinin nasıl yapıldığını göstereceğim. Umarım işinize yarar. Hazırsak o zaman hadi videoya geçelim. Öncelikle arkadaşlar videoda sizlere göstermek için bir YouTube kanalı açtım Twitchman adında. Hemen bir abonelerine bakalım. Yani hiç yok. Daha yeni açıldı kanal. Yenileyelim hatta. Gördüğünüz gibi abone yok yazıyor. Hemen siteye giriş yapıyoruz arkadaşlar. Sitenin linkini açıklamada bulabilirsiniz. Kolayca giriş yapabilirsiniz. Evet, ben giriş yaptım. Şu an on adet kredimiz var. Hemen on abone göndere basıyoruz arkadaşlar. Göndermeye devam ediyoruz. E, birazcık bekliyoruz arkadaşlar. Burası birazcık zamanınızı alabilir. Bir YouTube kanalımıza bakalım. Hemen göndermez ama sonda gönderme başarılı derse o zaman gönderir arkadaşlar aboneleri. Bazen de göndermeyebiliyor. Sitede yoğunluk oluyor arkadaşlar. Krediler, kredileriniz yenilendiği zaman tekrar deneyin. O zaman gönderebilir arkadaşlar. Evet, birazcık daha bekleyecek. Tekrardan bir YouTube kanalına bakalım olmazsa. Yok, hala göndermemiş. Biraz sonra gönderir muhtemelen. Evet, on adet aboneyi de gönderdi arkadaşlar. Tekrardan bir e, YouTube kanalıma bir bakalım. Evet arkadaşlar, on abonenin onu da göndermiş. E, bu arada videonun sonuna geldik. Umarım video işinize yaramıştır. Eğer bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız alttan kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.